Böyle ayarladım. Bir arkadaş bir şey dedi de ondan. Şimdi böyle bir bana çıktı. Nerede? Buna tıklıyoruz. Yani böyle açacak. Bunu sil. <coughs> Örnek kime gireyim? Benim Kumarkolik'e girelim. Kumarkolik. Kullan yani kayıt hesabınız yoksa yeni hesap oluştur tıklıyorsunuz. Hoş geldiniz diyor. Welcome. Hoş geldiniz, hoş bulduk falan filan. Burada ücretsiz hesap oluştur. Hani hesap adı nasıl desem. Hani ben Kumarkolik yazdım ya oraya. Buraya kullanıcı adınız, yani geçici olarak takma adınız, şifreniz, e-posta sallayabilirsiniz. Kimlik tanıma, kabul kaydetme diyorsunuz. Kabul kaydetme diyorsunuz. İşte benim araya zaten bir hesabım var. Giriş yapıyorum. Tıklasın. Ben de 50 tane hesabım var. Neyse. Yani bu hesabıma giriyor. Benim de kayıtlı. Oraya yazıyorsunuz şifresini. Böyle bir pencere açacak. Arkadaşlar bak uğraşsanız 726 loncamızın, benim loncamın. Buradan aldık ya IP. Diyoruz, enterliyoruz. Yükleniyor. Buraya giriyor, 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 giriyor. Bakın girdi adam. Yani buraya burada olunca adam sizi illa çeker biri. Bunu gösterdik. Bunu gösterdik. Tamam, şimdi şey gösterelim. Buraya tıklayınca burada isminizi değiştirebiliyorsunuz. Profil resminizi değiştirebiliyorsunuz. Buraya imzalarken şey yani laf yani şey yazıyorsunuz. Buradaki şey gibi oluyor. Bakın burada yazıyor. İşte üyelikleri buradan isteyebiliyorsunuz. Adminler, beklediler, rozetler falan filan. Bunlar. Evet, bu işte benim lonca davet edecektim adamları. Bu şey IP veriyorum 726 56 05, enterliyoruz. Enterliyoruz. Gördüğünüz gibi giriyor. Ben şimdi SC'ye bastım. Bu videomuz da burada bitiyor. Veraset ailesine öylesine alım vardır. Raidcall IP 726 56 05 Ninja Sura <coughs> Şaman alımlarımız başlamıştır. Yarın turnuvamız var.